Merhaba arkadaşlar, A yüz bire bu hafta Perşembe günü neler geliyor detaylı şekilde tek tek birlikte inceleyelim. Sinbo'dan ızgara döküm tava geliyor. E, ahşap kulpu var. E, yanmasın ve elinizi yakmasın diye. Fiyatı elli dokuz doksan beş. Cem Nero serisinden midi ürünler geliyor. Isıya dayanıklı granit dış kaplaması, yanmaz yapışmaz iç ayrıca granit kaplaması varmış. E, yirmi altı santimlik tava, yirmi dört santimlik sahan ve yirmi altı santimlik yine, e, tava tarzında bir şey var. Her biri yirmi dört doksan beş. Bee Home'dan farklı renk seçeneklerinde otuz parçalık piknik seti gelecek. Umarız arkadaşlar ailecek kalabalık böyle sevdiklerimizle piknik yapacağımız günler yakındır bayramdan sonra. Keramika'dan makarna tabağı yirmi altı santim genişliğinde büyük güzel bir tabak. Siyah var, kırmızı var, beyaz var ve, e, gri rengi var. on bir buçuk lira. Tava çizdirmez ikili, e, bu yumuşak keçe gibi şeyler var. Onlardan arkadaşlar iki tanesi dört doksan beş. Amerikan Supla Servis, isterseniz yuvarlak isterseniz böyle, e, dikdörtgen kare tarzında otuz üç santim genişliğinde dört doksan beş. Çerezlikler var. Çerezlikler soldaki iki yüz mililitre, sağdaki daha büyük iki yüz yetmiş mililitre böyle oval kase gibi olan bir yirmi beş plastik ürünler. Safir kase geçtiğimiz haftalarda da gelmişti. A yüz birin sürekli getirdiği ürünlerden birisi. üç farklı renkte dört litrelik kase beş doksan beş. Figürlü saklama kabı böyle kedicikli var, pandalı var. Ee, bir de yine kedicikli var. Arkadaşlar dört tanesi beş doksan beş. Ayarlanabilir lavabo süzgeci, raylı bir sistemi var. Lavabonuzun genişliğine göre ayarlayabiliyorsunuz. Sebzelerinizi yıkadıktan sonra suyunun süzülmesi için gerçekten mantıklı bir ürün. dört doksan beş. Kılıflı cam matara, e, altı yüz mililitre hacminde, yarım litreden biraz daha fazla. dört farklı renk seçeneği var. on dört doksan beş. Metaltex'ten buzdolabı sebzelik matı. Makasla kesebilirsiniz. Buzdolabınızın o sebze koyduğunuz kısmı ne kadarsa sebzelerin tazeliğini uzun süre muhafaza ediyormuş. kırk yedi otuz santim ölçülerinde. Şimdi plastik ürünlere geçtik arkadaşlar. Plastik ürünlerde üç dört farklı ürün var. Onlardan biri üç bölmeli böyle, e, bir tabak kapaklı, dört doksan beş bu da. Bundaysa oval bir görüntü ve sığ bir, e, kap olduğunu görüyoruz. dört doksan beş yine fiyatı. Bu biraz daha derin ve yuvarlağa benziyor. dört doksan beş yine aynı şekilde. İsterseniz kare şeklinde üst üste de konulabilen plastik böyle kaplar var kapaklı. Bu da dört doksan beş. Ayrıca limon sıkacağı da narenciye sıkacağı da var. Yatarlı üç kişilik salıncak, iki tane kırlent ve kol dayama elciği de var. Yıkanabilir on santim kalınlığında süngeri var arkadaşlar. iki yüz kırk kilograma kadar da taşıma kapasitesi var. iki yıl garantili. Evinize ücretsiz teslimat yapılıyor arkadaşlar. iki metre genişliğinde bin iki yüz kırk dokuz lira.
Rattan oturma grubu, rattanın normalde sepetlerini, çamaşır selelerini görüyoruz ama oturma grubunda da var. Bir tane çift kişilik koltuğu, iki tane tekli koltuğu, bir tane de sehpası, minderler de dahil arkadaşlar. Haberiniz olsun, iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Metal oturma grubu var. Gördüğünüz o kol dayama kısımları ve iskeleti tamamen metal. Gördüğünüz set, yani sehpası, ikilisi, teklileriyle birlikte bin üç yüz doksan dokuz T L. Askılı salıncak, askılı salıncak biraz daha böyle, e, rahat. Bunda böyle uzanıp şekerleme yapmak çok güzel olsa gerek. Dış mekana dayanıklı örme ipi varmış. Gördüğünüz şekilde yüz elli kilograma kadar da taşıma kapasitesi var. bin iki yüz doksan dokuz T L. Relax koltuk, bu ürünü kataloglarda daha önce ben görmemiştim. Belki siz görmüşsünüzdür. elli beş santim genişliğinde, seksen beş santimde yüksekliğinde yeşil, bordo, kırmızı, mavi seçenekleri var. üç yüz yirmi dokuz lira. Minderli ahşap ayakkabılık. E, bu da arkadaşlar şık bir ürün. Ama herhalde en fazla bir yedi sekiz tane ayakkabı alabiliyor. Biraz daha fazla olabilirdi raf sayısı. yetmiş santim genişliğinde, kırk beş santim yüksekliğinde doksan dokuz doksan beş. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap da gelecek bu perşembe A yüz bire. yüz yetmiş dokuz doksan beş arkadaşlar, yüz altmış santim yüksekliğinde. Çocuklar için masa sandalye takımı. E, masanın yüksekliği kırk beş santim, genişliği de kırk sekiz santim. Doğal, e, masiften üretilmiş. İki tane sandalyesi ve masası yüz yirmi dokuz doksan beş. Plastik çekmeceli ahşap raf yetmiş yedi santim yüksekliğinde ve dört tane çekmecesi var. Bizim ufaklığın oyuncakları için de aslında ben odasına düşünmüyor değilim. yüz on dokuz doksan beş. on altı gözlü kapı arkası organizer, yani düzenleyici. Bu ürünü ilk kez, e, görüyoruz. E, farklı renk ve desen seçenekleri var. dört katlı ve on altı gözlü asma kancaları da dahil yirmi yedi buçuk lira. Pratik askı BİM'de İngilizce olarak getirmişlerdi. Magic askı şeklinde aslında, e, yerden tasarruf sağlayan güzel bir ürün. iki buçuk lira. Asılabilir dolap düzenleyici. Bu da arkadaşlar altı buçuk T L. Bunu zaten biliyorsunuz, hemen hemen her hafta getiriyorlar. Gırgır var farklı modellerde ve renklerde iki doksan beş. Gölgelikli salıncak, az önceki yatarlıydı. Bu normal, e, gölgelikli salıncak, yatmıyor. yüz yetmiş beş, yüz, yüz yetmiş beş santim, e, genişliğinde arkadaşlar, e, ve iki yüz altmış dokuz doksan beş fiyatı. Büyük kamp sandalyesi normal sandalyelerden daha farklı, zaten göreceksiniz birazdan. yüz yirmi kilograma kadar da taşıyabiliyor. Su tutmama özelliği var. Özellikle dağcılar ve kampçılar için çok iyi. Bardaklık koy, bardaklığı da var. Bardağınızı koymak için özel Haznesi de var, seksen dokuz doksan beş. Eğer isterseniz daha pratik ve hafif olsun, aynı zamanda da uygun olsun diye kamp taburesi var. üç farklı rengi var. on doksan beş. Katlanabilir kamp sandalyesi, az önceki biraz daha böyle sırtı, sırt kısmı daha yüksek, daha profesyonel bir üründü. Bu normal kamp sandalyesi. Bu da arkadaşlar iki üç farklı rengi var ve fiyatı kırk iki doksan beş. Askılı taşıma çantası da dahil. Ahşap katlanabilir masa sandalye seti, böyle şirin bir ürün. Metal iskeleti var. elli iki santim arkadaşlar, elli iki elli iki santim boyutunda masa. Sandalyelerin de oturma alanı otuz bir otuz altı santim. E, çok da yer kaplamayan bir ürün. yüz doksan dokuz doksan beş. Belderia yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet, çelik kadro ve yirmi bir vitesli, e, alüminyum jantlı, iki yıl garantili dört yüz doksan dokuz doksan beş. Dolu pedallı römorklu traktör otuz beş kilograma kadar çocuklarınızı taşıyabilir. Zincirli pedal sistemi varmış. Kornası da var içinde, yüz altmış beş lira. Ve ışıklı led ışıklı scooter var. E, yeni nesil direksiyon, tekerlekli ışıklar hareket halindeyken yanıyormuş, doksan dokuz doksan beş fiyatı. Toshiba'dan kırk üç inçlik Full H D Smart L E D T V. Özelliklerine bakalım. YouTube, Netflix ve Prime Video gibi uygulamaları doğrudan destekliyor. Dahili internet, kablosuz internet ve uydu alıcısı var. Doğrudan bağlanabilirsiniz televizyonunuza. yüz sekiz santim ekran genişliği var. Vestel servis güvencesiyle iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Ve telefon bekleyenler Xiaomi Redmi sekiz cep telefonu gerçekten bu fiyata eğer almak isterseniz kaçırmayacağınız bir ürün olmalı. on dört megapiksel arka kamerası, sekiz megapiksel ön kamerası, sekiz çekirdekli işlemcisi ve dört gigabayt RAM'i, altmış dört gigabayt da dahili hafızasıyla gerçekten güzel bir fiyat performans telefonu bence. bin üç yüz doksan dokuz lira. Honor yedi S cep telefonu var. Bu biraz daha ekonomik. Özellik olarak da biraz daha alt segmentte. iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızası, arka kamerası ise on üç megapiksel ve yedi yüz doksan dokuz T L. Pirana dijital kol saati, çocukları sevindirebilirsiniz. yirmi dokuz doksan beş. Sekten çamaşır makinesi maalesef yine beş kilogram kapasiteli olanı getirmişler. Yani bu biraz küçük gibi, düşük gibi arkadaşlar. Ee, sekiz ve dokuz kilogram olmasını ben tercih ederim açıkçası. on beş tane programı ve ön yıkama özelliği var. bin kırk dokuz T L. Sekten turbo fırın var arkadaşlar. Bakalım turbo fırının özellikleri neler? altmış sekiz litre iç hacmi var. dört gözlü gazlı ocak tablası, bir tane derin tepsi ve iç ızgarası, aydınlatma lambası ve buz çözme fonksiyonu da varmış. Ekmek pişirme, yoğurt mayalama fonksiyonu dahi varmış. Güzel özellikler. Vestel servis güvencesiyle dokuz yüz doksan dokuz doksan, yani neredeyse bin lira. Arzum'dan Star Mix el mikseri. E, bu da arkadaşlar üç yıl garantili. Arzum'un üç yüz watt gücündeki mikserinin fiyatı seksen dokuz doksan beş. Arzum'dan Peri saç kurutma makinesi geçen haftalarda da gelmişti ve sürekli gelen bir model. iki bin üç yüz watt gücünde kuvvetli bir motoru var. iki tane hız, iki tane de ısı ayarı düğmesi mevcut. seksen beş lira. Arzum'dan Peta seramik tabanlı ütü. Bu da arkadaşlar iki bin dört yüz watt gücünde. Bu da yine kuvvetli ve aynı zamanda ekonomik bir ürün. iki yüz altmış mililitre ışıklı su, su tankı varmış. Çizilmeye karşı yüksek dirençli seramik tabanıyla. üç yıl garantili yüz yirmi dokuz T L. Phantom'dan karbon serisi dikey süpürge. Torbasız ve pratik kullanımı, yüksek emiş gücü varmış. bir litre toz kapasitesi var. Keşke biraz daha fazla olsaydı. beş metre kablo uzunluğuyla üç yıl garantili ürün yüz otuz dokuz T L. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü. Geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz haftalarda bu ürünün bir de, e, bulunduğu ortamın sıcaklığını ölçen termometreli modeli gelmişti. O güzeldi. Bunda öyle bir özellik yok maalesef. yüz elli kilograma kadar tartabilir. beş farklı kullanıcı için de veri kaydını saklıyor. elli beş T L. Logitech'ten kablosuz klavye ve mouse seti. Türkçe Q klavye. Klavye arkadaşlar iki tane ince, yani kumanda pili dediğimiz onlarla çalışıyor. Mouse'da iki tane kalem pil, onun bir tık kalını onunla çalışıyor. yüz on dokuz lira. Eğer derseniz ki benim sadece mouse'a ihtiyacım var, Logitech'ten kablosuz mouse da gelecek bu hafta Perşembe günü. Bir tane kalem pille çalışır. on metreye kadar da menzili vardır. iki yıl garantili elli dört doksan beş. Logitech'ten gaming kablolu mouse. E, oyuncu arkadaşların gözü aydın, soruyordunuz. Ve, e, bir arkadaşımız bu mouse'un yanında mousepad de yok değil mi dedi. E, yok, evet, mousepad'i dahil değil. Öyle bir set halinde satılmıyor. yüz kırk dokuz lira mouse'un fiyatı. Joyplus'tan kulak, kulak üstü kulaklık var arkadaşlar. İki farklı rengi var. Mikrofon da dahil, sesli arama yapabilir, çağ-, çağrınızı karşılayabilirsiniz. iki yıl garantili yirmi dört doksan beş. Piranha Bluetooth kulaklık. E, Bluetooth'tan direkt bağlanıyorsunuz. Sesli arama ve müzik çalar özelliği var. Sportif olarak da kullanabilirsiniz. on metre yayın mesafesi. Şarj edebiliyorsunuz. otuz dokuz doksan beş. Samsung'dan altmış dört gigabaytlık micro S D kart da bu hafta Perşembe günü A yüz bir raflarında olacak. Hızlı veri aktarımı var. dört K video kaydına dahi uygunmuş. on yıl garantili. altmış dört doksan beş. Bisiklet aksesuarları. E, krom zil var, pompa var, vak vak korna var, anahtarlı kilit var, bagaj lastiği var. Ne alırsanız bu resimde hepsi üç doksan beş. Basınç göstergeli ayak pompası bizim çocukluğumuzda falan vardı, ben hatırlıyorum. Senelerdir var olan bir ürün. yirmi iki doksan beş, bununla birçok, e, şeyin lastiğini, havasını vurabilirsiniz. Taraftar lisanslı tek kişilik nevresim seti Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray üç büyüklere. Bir abonemiz sormuştu Trabzonspor neden yok diye. Aslında, e, olsa iyi olur. dört büyükler olur. kırk dokuz doksan beş.
Taraftar lisanslı tek kişilik pike var. O da yirmi dokuz doksan beş. Kilim dört farklı desende arkadaşlar, yüze iki yüz santim ölçülerinde, biraz daha böyle ikisini ucuca koysanız yolluk tarzında olacak. Farklı renk ve desen seçenekleri yirmi yedi doksan beş. Silinebilir masa örtüsü yüz elli iki yüz yirmi santim ölçülerinde dokuz doksan beş. Tek kişilik yatak örtüsü yüz elli iki yüz yirmi santim ölçülerinde beş farklı deseni var. Ama şu görseldeki benim çok hoşuma gitti açıkçası, yirmi dokuz doksan beş. Erkekler için patik çorap üçlü olarak satılacak. Farklı renk desenlerde beş doksan beş. Silk Blue'dan bay bayan görünmez çorap diyor. Görünmez dediği herhalde ayakkabının içerisinde kalıyor. Dışarıda görünmüyor. bir doksan beş. Kaydırak var arkadaşlar. yirmi beş kilograma kadar çocuklarınızı kaldırabilir, taşıyabilir. yetmiş dokuz doksan beş. Çocuk kitap çeşitleri var. Afacanlar Çetesi, Lisa, Norah ve Ada. Her biri dört doksan beş. Oyuncak temizlik seti kız çocuklarının bayılacağı bir ürün. Annelerine <laughs> yardım ederler artık. Gördüğünüz ürünler on iki doksan beş. Lisanslı top yirmi üç santim genişliğinde ve, e, büyük bir top sekiz doksan beş. Çek bırak metal, e, ışıklı araçlar var. üç tane pil de dahilmiş. Bunların da her biri on dokuz doksan beş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.